Bugün her yerde kapak fotoğrafları arıyorum. Lanet olsun. Saat yedi buçuğa geliyor. Yarın değil, diğer gün sabah Çin'deyiz artık. Birazcık hava aldım şimdi. Günün planlarını falan yapacağım. Ondan sonra makineye ineceğim. iki üç gündür kafamı YouTube videosu kapak fotoğrafıyla yoruyorum. Çok fena yoruyorum. Bir şey olması lazım. Kapak fotoğrafında çok farklı bir şeyler olması lazım. Bunun çalışmasını yapıyorum. Henüz bulamadım ama bulacağım. Neyse, bu kapak fotoğrafı muhabbette bu problem ve bu problemi de çözeceğim. Bugün cumartesi eğitim ve talim günü. Öğleden sonra full eğitim, talim falan olacak. Yarın da makine testi yapacağız sadece. Ertesi gün sabahta manevra olacak. Ondan sonra artık varacağız. Direkt limana yanaşma gibi görünüyor ama şu an kesin değil. Umarım direkt limana yanaşırız. Fakat önce tüm <laughs> videoların kapak fotoğraflarını falan hazırlamam lazım. Bu limanda kaç tane video yükleyeceğim biliyor musunuz? Bak. En son yirmi üçüncüyü yükledim. Bugün kırk üçüncüyü çekiyorum. Şu an bile yirmi tane video var. Bu çok güzel. Tekrar Amerika'ya döneceğiz büyük ihtimalle. Amerika'ya dönene kadar her gün video gelecek ve boş geçmeyecek. En önemlisi de bu zaten. Bugün öğlene kadar çok hızlı, çok fazla işim var çünkü. Öğlene kadar şu güvertedeki iş vardı ya. O işi bitireceğiz artık bugün. Daha sonra jeneratör performans işi falan var. Öğleden sonra biraz yavaşlayacak eğitimlerle beraber. O zaman güne başlayalım. Gün saatleri bir saat geri aldık ve benim işime yaradı. yirmi beş saat oldu gün. Çünkü biraz geç kalmıştım. Biraz işlerim vardı. Biraz fazlaydı işlerim. Video editini bitiremeyecek gibiydim. İyi oldu. Good morning. Halı, kilim kenarına overlock çekilir. İki dakikada yapılır, elinize verilir. yüz lira. Aramızda kalsın bacım. Kamil çaya gidelim.
Şimdi öğleden sonra çalışma olmayacağı için, eğitim ve talim olacağı için öğleden sonra iş olmayacak. Şu baş taraftaki, şu güvertedeki işimiz neredeyse bitmek üzere. Bir onların kontrolünü yapacağım. Onu bugün komple bitireceğiz, teslim edeceğiz. Zaten öğle arası olmak üzere. Artık son anlar bu işin bitmesi için. Sonunda buradan kurtuluyoruz. Hem çok soğuk zaten, bir de limana varmamıza da sadece iki gün kaldı. Eğitim kıyafetlerimi giydim. Şimdi yemeğe gideceğim. Yemekten sonra eğitim var. Eğitim bittikten sonra da bir talim var. Talimden sonra şu kapak fotoğrafı, kapak foto, kapak fotoğrafı üzerine çalışacağım ya. Kapak fotoğrafı nasıl olması lazım? İnsanlara etkileyici görsel, içine çekici görsel. Yukarıdan çektim.
Onu bir zaten mecburen yukarı çıkmak zorunda şey için.
Öğle arası bitti. Şimdi eğitim ve talim zamanı. Safety meeting. Eğitim ve talimi de bitirdik. Çaydan sonra paydos verdim ama benim kafamda hala kapak fotoğrafı, kapak fotoğrafı, kapak fotoğrafı nasıl olmalı? Ben böyle bir şey yaptığımda eğer o şeyden memnun olmuyorsam veya yani başarısız olmuşsa beni acayip rahatsız ediyor ve günlerce kafamdan çıkmıyor. Daha doğrusu günlerce değil de o şeyi düzeltene kadar kafamdan çıkmıyor. Bu işte de böyle mesela. İşte de eğer bir şey olumsuz gidiyorsa uğraşıyorum uğraşıyorum henüz sonuç alamadıysam sonuç alana kadar böyle gözüme uyku falan girmiyor. Onunla yatıyorum, onunla kalkıyorum. Kapak fotoğrafı muhabbeti de bu yüzden aslında kafama çok takıldı.
Bunu makinede kullandığım için böyle alt tarafları siyah siyah metal parçaları olmuş. Kapak fotoğrafı, etkili kapak fotoğrafı olması lazım. Ne kadar değerli bir içerik yaparsan yap, insanların ona tıklaması lazım. Bunun bir formülü olması lazım ve dünden beridir bu konuyu araştırıyorum. Bazı şeyler öğrendim. Kamerayı başlatmayı unutmuşum ya. Şimdi bu mükemmel fotoğraf çizgileri. Mükemmel fotoğraf çizgileri. İlk başta kapak fotoğrafının çok canlı olması lazım. İkincisi kapak fotoğrafında yazı olmalı mı, olmamalı mı? İşte yani fotoğraf nasıl olmalı, neyi betimlemeli? Bunların hepsi bir sürü bir sürü bir sürü şey. Bir de önemli olan şeylerden bir tanesi daha ne biliyor musun? Eğer ünlü bir insansan kendi yüzünü kullanabilirsin rahatlıkla. Çünkü ünlüsündür ve senin yüzünü gören insanlar o videoya girmek isteyebilir. Önce yüzünü kullanmana gerek yok. Tamam. Önce yüzünü kullanmadın. Bir şekilde insanların videoya tıklamasını sağladın. Daha sonra yüzünü rahatlıkla kullanabilirsin. Bu doğru. Bu doğru bir tespit. Bu uygulanabilir. Bu işin bir matematiği varsa eğer bu matematiğini çözmem lazım. Matematiği yoksa eğer nasıl olacağını tam olarak ben de bilmiyorum. O zaman bundan sonraki tüm kapak fotoğraflarını şu şekilde yapmaya karar verdim. Bunu deneyeceğim, bunu göreceğiz. Elimde kullanabileceğim Luminar var ve Canva var. Sealog'ların içerisinden hikayenin ana fikrini belirtecek bir fotoğraf alıp onu Luminar'da, Photoshop'ta düzenleyip Canva'da yazılarını yazıp hazırlayıp bitireceğim. Yazı kesinlikle burada olmayacak. Yazı duruma göre bu taraflarda, bu tarafta. Eğer yazıyı ön plana çıkarmak istiyorsam sol tarafta, fotoğraf bu tarafta. Eğer fotoğrafı ön plana çıkarmak istiyorsam fotoğraf bu tarafta, yazı bu tarafta. Ama hepsi aynı font, aynı renk ve maksimum üç kelime olacak şekilde. Tamam, buna da karar verdim. O zaman bu silo'yu burada bitiriyorum.